Videoya başlamadan önce söyleyeyim, bu yazılım sadece Mac için var. Evet, biliyorum çoğunuz Mac kullanmıyorsunuz ve ben de günlük hayatımda Linux kullanıyorum. Ama Raycast'ı Mac kullanırken keşfettim ve keşfettikten sonra Mac kullanımım inanılmaz ölçüde değişti. Ve neden bu yazılım hem Windows hem de Linux için yok dedim kendi açımdan. Raycast bence dünyanın en iyi masaüstü yazılımı ve şimdi nedenini size göstereceğim. Raycast'ı sizin belirlediğiniz bir kısa yol açıyor, şu an benim yaptığım gibi. Ve aslında <laughs> baktığınızda çok bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Yani ne yapabiliyoruz? İşte uygulama açabiliyoruz. OBS yazıyorum. Obsidian çıkıyor falan ama Raycast'in yaptıklarını görünce şaşıracaksınız. Çünkü sistemde inanılmaz şeyler yapmanıza olanak sağlıyor ve Raycast'i inanılmaz ölçüde özelleştirebiliyorsunuz. Hemen çok basit bir şey göstermek istiyorum. İlk başta bir pano yönetimi yapabiliyorsunuz. Şu an benim çok kopyala yapıştır yaptığım bir şey yok ama birden fazla kopyala yapıştır yapacak olsan buraya mesela kedi diye bir aratma yapalım abi. Çok basit diyelim, resimleri kopyalıyoruz işte. Farklı zamanlarda bu resimleri kopyalamış da olabilirsiniz. Önemli değil. Panoma geldiğimde bunların hepsini burada tek tek görebiliyorum ve burada tipe göre filtreleme yapabiliyoruz. Sadece metin, sadece resim, sadece dosya, sadece link. Evet, linkleri de kaydediyor ve sadece link, sadece renk de diyebiliyorsunuz. Renkleri bile eğer ki bir tasarımcıysanız sürekli işte hashtagler ya da RGB color tarzı şeyler kullanıyorsanız bunları da tarıyor. Ve tabi burada şimdi 5 tane entry var. 5 tane olduğunu düşünmeyin abi. Yüzlerce olduğunu düşünün. Son bir haftada kopyaladığınız her şeyin burada olduğunu düşünebilirsiniz. Ha tabi veri mahremiyeti açısından o kadar, yani bunlar lokalde tutuluyor. Raycast'e gitmiyor. Orası ayrı hikaye. Eğer ki Raycast hesabı açarsanız Raycast'e gitmesini isteyebiliyorsunuz. Ama benim şu an Raycast hesabım girişi değil. Sadece lokalde kalıyor bunlar. Bunları tabi işte şey yapabiliyorsunuz. Bu entry'yi sil, bütün entry'leri sil, ara ara kendiniz silebilirsiniz. Ama günün sonunda burada filtreleme yapıyor ve çok güzel bir pano yönetimi söz konusu. Pano yönetimi tamam, hani şunu diyeceksiniz, abi pano yönetimini başka uygulamalarla da yapıyoruz. Tamam, burada filtreleme varmış, güzelmiş ama o kadar önemli değil. Doğru, pano yönetimi o kadar önemli olmayabilir. Raycast'ın başka güzel yaptığı şey dosya arama. Ben FS yazdığımda file search geliyor ve bu arada bu komutların hepsine atama yapabiliyorsunuz. Yani Raycast'ın ayarlarına geldiğimde, burada extensions kısmına geldiğimde mesela file search yazayım. File search'ün nasıl çıkacağını da yazabiliyorsunuz. Mesela alias fs yaptığımda, şimdi geliyorum abi, fs yazdığımda direkt search files çıkıyor. Fs'e tıklayıp burada herhangi bir aratma yapabiliyorum. Bütün sistemde kayıtlı olan bütün dosyaları hıp hızlı bir şekilde aratabiliyorum. Yani işte ne bileyim MPV yazsam burada MPV'de aldığım SS'ler gözüküyor mesela. Dosya adına bağlı olarak aratma yapabiliyoruz. Sadece bu kullanıcıda aratma yap, bütün Mac'te aratma yap seçenekleri de yine mevcut, dosyalarımızı hızlı bir şekilde bulmamıza olanak sağlıyor. Yine aynı şekilde ilginç bir şey ama Window Management, pencere yönetimi <laughs> yapmanıza da olanak sağlıyor. Ben bunu pek kullanmadım, yalan yok. Mesela burada Window yazdığımda sallıyorum işte second fourth diyebiliyorsun. Bu pencereyi boyutlandırabiliyor.
Ne bileyim, first third diyebiliyorsun. Half diyelim bir. Bottom half. Aynı şekilde half dediğimde right half diyebilirim. Sonra diyelim burada başka bir şey alalım. Left half diyebilirim. Çok hızlı bir şekilde burada pencere yönetimi yapmanız olanak da sağlıyor ve bunları sadece yazarak yapmak zorunda değilsiniz. Raycast'ın ayarlarına gelirsek mesela left half diyor, değil mi abi? Left half için bir kısa yol da atayabilirim. Alias da atayabilirim, kısa yol da atayabilirim. Mesela bu kısa yolu atayalım. Daha sonrasında right half için nerede abi? Right half yazalım. Right half için de buraya atadık diyelim. Tamam mı? Şimdi aynısını bakın şu an sadece kısa yolla yapıyorum bunu. Ve bunu tamamen yine aynı şekilde Raycast'ın ayarlarına gelecek olursak Window Management kısmında hepsini yapabiliyorsunuz. Hepsine burada kısa yollar atayabiliyorsunuz. Raycast açık olduğu sürece bu kısa yolların hepsi güzel bir şekilde çalışıyor. Next Display, Next Desktop, bunların hepsi var bakın. Pencere yönetiminizi de basitleştirmiş oluyor. Ha, şu da var. Mesela pencere yönetimi için başka bir yazılımı halihazırda Mac'te para vermiş olabilirsiniz ya da kullanıyor olabilirsiniz. Onu da boşa çıkarıyor. Yani Raycast kullanıyorsanız tamamen bunların hepsini Raycast üzerinden yapabiliyorsunuz. Pencere yönetimini çok kullanmıyorum ama Mac kullandığım zaman buna tekrar geri dönüp pencere yönetiminde yine buradan yapacağım. Çünkü aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey burada mevcut. Raycast'te güzel olan şeylerden birisi snippets. Düzenli kullandığımız bir yazı var diyelim. Mesela adresiniz. İşte ne bileyim, rastgele bir adres bulalım abi internetten. Şimdi kafadan yapamadım. Şimdi buraya keyword ünlem işareti adres yazıyorum abi. Artık bunu save dediğimde, save snippet dediğimde artık ben nereye adres yazarsam ünlem işareti adres otomatik olarak tamamlanmış olacak. Ve bunu birçok şey için yapabilirsiniz. Sürekli mailde kullandığınız bir şey vardır. Onun için snippet oluşturabilirsiniz. Yahut işte ne bileyim telefon numaranız, sürekli tekrar tekrar girmek zorunda olduğunuz numaralar neyse bunları oluşturuyorsunuz. Snippet'ı oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında buraya ya da herhangi bir yere adres yazdığınızda, bu herhangi bir yer olabilir. Herhangi bir yere adres yazdığımda artık benim için tamamlıyor olacak Raycast. Bu yine çok güzel bir özellik. Snippets özelliği. Aynı şekilde Raycast'in güzel yaptığı şeylerden birisi matematik işlemlerini ve kur işlemlerini buradan yapabiliyorum. Bir USD yazdığımda şu an kurun değerini gösteriyor. İşte ne bileyim, basit matematik işlemleri de yapabiliyorum. Karmaşık matematik işlemleri de yapabiliyorum. Tabii bunu normal Spotlight'te yapıyor ama Raycast'in güzel yanlarından birisi de şu abi. Calculator History'ye girdiğimde gün içerisinde daha önceden yaptığım şeyleri de görüyorum. Mesela abi burada daha önceden yaptığım belli başlı, bak unutmuşum, bu yıl diyor. Çünkü Mac'i de kullanmayalı bir süre oldu ama mesela 24 dolar, 70 dolar, 468 dolar ne kadar ediyormuş o tarihte onu da gösteriyor. Ve mesela bugün yaptım, az önce yaptığım matematik işlemini yine burada kaydetti. Muazzam bir şey. Geçmişte yaptığınız matematik işlemlerine de dönebiliyorsunuz. Hatırlaması güzel. Burada mesela Aus Calculator diye bir şey de varmış. Bu pro özelliği. Bu benim bahsettiklerim ücretsiz özellikler. Çünkü ben Raycast'e para vermedim. Tamamen ücretsiz kullanıyorum. Ve burada da yeri gelmişken söyleyeyim, herhangi bir sponsorluk yok. Tamamen muazzam bir uygulama olduğu için ve <laughs> daha birazdan çok daha Bomba özellikleri var. Onları da göstereceğim ama tamamen çok sevdiğim ve bunun gibi bir uygulamanın diğer platformlarda da gelişmesini istediğim için çekiyorum. Herhangi bir sponsorluk ilişkim yok kendileriyle. Burada aynı şekilde takvim özelliği de var. My Schedule'a tıkladığımda bugün gün içerisinde yapmam gereken şeylerin hepsini burada tek tek listeliyor. Daha önceden takviminizde neler varsa bunları görebiliyorsunuz. Ve işte ne bileyim içerisinde herhangi bir Enter'a bastığında bu arada Mac'in takvim uygulamasını atıyor. Oradan da detayları görebiliyorsunuz. Güzel bir takvim özelliği var. Onun dışında Quick Links dediğimiz bir özellik var. Muazzam bir şey. Şimdi bunu nasıl anlatalım abi? DDG. Ha. Mesela DD, DD yazdığımda hemen DuckDuckGo'da bir aratma yapabiliyorum. Ya da YT yazdığımda hemen YouTube'da bir aratma yapabiliyorum. Otomatik atıyor. Ya da işte alt alt yazdığımda bunu kaydetmişim. Alternatif.to, işte Firefox yazdığımda hemen alternatif.to'dan aratma yapabiliyorum. Bu nasıl oluyor? Quick Link özellikleri var abi. Search Quick Links dediğimde benim daha önceden atadığım Quick Linkler bunlar. YouTube Müzik, YouTube, Alternative To, DuckDuckGo. Create Quick Link diyebiliriz. Burada yapacağımız şey, diyelim bir web sitesinde hızlı aratma yapmak istiyoruz. Ne yapabiliriz? Kagi aratmasını Raycast'e eklemek istiyorum diyelim. Adını Kagi koyacağım. Linki buraya yapıştıracağım. Ve şuraya şu eşittir dedikten sonra abi bunu yapıyorum. Ardından işte hangi tarayıcıda açayım, nerede, hangi uygulamada açayım diye de soruyor. Bunu da yapabilirsiniz. Save Quick Link diyeceğim. Buraya Kagi yazıyorum. Buraya bir alias ekleyelim abi. İşte KG yapayım bunu da. Tamam mı? Kapatıyorum. Şimdi KG yazdığımda Kagi çıkıyor direkt. Yok, olmadı. Ha, şunu yanlış yapmışım. Şurada argument'ı kopyalayacağım. Kagi'de şöyle bir düzenleme yapalım abi. Şu boşluğa argument yazmamız gerekiyormuş. Ben onu unuttum. Bunu yazdıktan sonra şimdi kaydoldu. KG diye alias koydum. KG yazıyorum. Ardından buraya bir query girebiliyorum. İşte merhaba yazayım. Mesela Kagi'de aratma yaptım. Yani Raycast'te çok hızlı aratmalarımızı da yapabiliyoruz. Sık kullandığımız sitelere hiç tarayıcıya girmeye gerek kalmadan buradan hızlıca aratma yaparak erişebiliyorum. Muazzam bir şey. Son olarak Raycast'in içerisinde göstereceğim şey emojiler. Diyelim bir yazı yazıyorum. Buraya bir yazı yazdığımı varsayalım abi. Hemen buraya açıyorum. Bu emojiyi koyuyorum. Otomatik buraya yapıştırıyor kendisi. Yazı yazarken hızlı bir şekilde emoji kullanmanıza olanak sağlıyor. Ya da şurada Actions kısmına geldiğimde Copy Clipboard'da diyebilirim. Şu an kendim de yapıştırabiliyorum. Tabii bütün bunlar şahane. Gerçekten sadece bu özellikleriyle bile Raycast olsa kullanırım. İşimizi inanılmaz ölçüde kolaylaştırıyor. Az önce gösterdiğim şeyler tek tek gösterince böyle çok önemli değilmiş gibi gözükebilir ama bütün bir uygulamanın bunu yapması, hızlı şekilde dosya aratması, işte hesap makinesi işlerini yapması, kur işlerini yapması, takvimini yönetmesi, hızlı link açması, kaydettiğim metni genişletmesi, bunların hepsi şahane bir şey. Ama Raycast'in yaptığı inanılmaz başka bir şey daha var. Ya bütün bunlar şahaneydi zaten ama inanılmaz bir şey daha yapıyor Raycast. Eklentiler sağlıyor size. Raycast'i en güzel yapan şeylerden birisi kullanıcıların yazdığı eklentiler. Siz bir kullanıcı olarak Raycast'e eklenti yazabiliyorsunuz ve bu eklentiler programı inanılmaz ölçüde genişletiyor. Mesela hemen Raycast'ı açıp buraya store yazdığımızda Halihazırda var olan ya da şu an en çok indirilenleri görüyoruz. Şu an en üstte featured yazıyor. Mesela video downloader diyor ama bunu göstermesem daha iyi. Çünkü YouTube'da sorun çıkabilir. Video download deyince YouTube'da giriyor işin içerisine. YouTube orada sorun yaratıyor. Pas, ona kendiniz bakın. Mesela trending diyor. Google Translate. Neymiş abi? Google Translate'i indirdiğimde en son 23 saat önce güncellenmiş. Hatta kuralım. Install extension diyorum. Daha önceden kullanmadığım bir eklentiydi. Şimdi Google Translate'e geliyorum. Primary Language Auto Detect olsun diyorum. Neye çevireyim diyor. Mesela Türkçe'ye çevir diyorum. Her zaman Türkçe'ye çevir şimdilik. Continue dediğimde şimdi buraya bir metin gir diyor. Hello, I am Yusuf. <laughs> Aklıma başka bir şey gelmedi. Ya da şimdi bir dakika. Ha, o, kopyaladı otomatik. Şunu kopyalayalım abi. Bunu yapıştıralım. Gecko ve WebKit motorlarıyla Mozilla tarafından web tarayıcısı. Sekme tarama, eklentileri geliştirme vesaire. Bak burada şey yapmış. Bunu expand yapsak daha güzel olur. Kopyala diyebiliyorum. Daha sonrasında mesela text editörüme geleyim. Mesela buraya yapıştırdığımda işte tam olarak gözlemleyebiliyorum. Yani neymiş? Google Translate'i bu şekilde kullanabiliyoruz. Ve bunu şöyle düşünün bir de. Aynı şekilde kısa yol da atayabiliyorsunuz. Yani çok sevdiğiniz bir eklentiye kısa yol atayabildiğinizi düşünün. Kısa yolla hızlı bir şekilde mesela Quick Translate diyormuş. Quick Translate herhalde kopyaladığın şeyi çeviriyor. Mesela buna bir kısa yol atadığımızı varsayalım. İşte ne bileyim CTRL Alt M diyeyim. Yani normalde kullanmayacağım da. Mesela işte şöyle geldim, geri çık. Firefox sende geldim. Diyelim ben bunu çevirmek istiyorum. CTRL Alt M dediğimde bak otomatik olarak çevirdi abi. Kenarda da çıktı. Buradan dili de değiştirebiliyoruz istersek. Mesela Mozilla kötü niyetli kaçırma işleminden sonra Firefox Send'e dosya aktarımı iptal etti. Neyse. Otomatik çevirdi. Muazzam bir şey. Bu bir tane eklenti şu an baktığımız. Tekrar Store'a gelelim bir. Google Translate Arc eklentisi, ChatGPT eklentisi varmış. ChatGPT direkt command bar'dan kullanmanızı sağlıyor. Acaba API'lı mı yoksa API'siz mı? Yok, API'siz bu herhalde. Muazzam. Yani ben ChatGPT direkt buradan kullanabilecekmişim. Conversations. Ha, API. API istiyor. Tamam, önemli değil. Yani bunu bu arada yüklediğiniz eklentileri silebilirsiniz aynı şekilde. Extensions dediğinizde burada yüklediğiniz eklentileri görüyorsunuz. Mesela ben diyelim ChatGPT kullanmak istemiyorum. Bu eklentiyi uninstall diyebilirim. Bütün şeylerini de burada yüklediğiniz herhangi bir eklentinin neler yapabildiğini de buradan görebiliyorsunuz. Nasıl kısa yol, hangi kısa yolu atamak istediğinizde buradan yine yapabiliyorsunuz. Mesela Store'a geri geliyorum abi. Başka neler var? Spotify Player. Spotify'ımızı buradan yönetebiliyoruz. Visual Studio Code, Linear, Slack buradan yönetebiliyormuşuz. Notion var, 1Password var, Brew. Benim en sevdiğim şeylerden birisi Brew abi. Brew'u buradan çok rahat bir şekilde paket yükleyebiliyorum. Mesela diyelim bir paket yükleyeceğim. Ne yükleyebilirim abi? Mesela Inkscape yazılımını yüklemek istiyorum. Ya da sistemde LibreOffice yüklü değilmiş abi. Ben LibreOffice yüklemek istiyorum. LibreOffice Fresh. Enter'lıyorum. Install'lıyorum. Benim için Homebrew'den bunu yüklüyor.
Homebrew paket yöneticisinden. Muazzam bir şey. Bu paketleri, kurduğum paketleri aynı şekilde silebiliyorum, güncelleyebiliyorum. Yine buradan işte şeye geldiğimde Brew upgrade diyebiliyorum. Bütün her şeyi güncelliyor. Clean up diyebiliyorum. Brew'de gereksiz arta kalan paketleri siliyor. LibreOffice'i yükledi bile bizim için şu an. Peki Store'a geri geldiğimde başka neler var? En son Brew'daydık. Obsidian'ı kontrol edebiliyorsun diyor. Apple Note'ları kontrol edebiliyorsun diyor. GitHub issue, pull request, workflow'ları kontrol edebiliyorsun diyor. Bunları yazanların da zaten çoğunluğu yazılımcı olduğu için genelde yazılımla alakalı çok fazla eklenti göreceksiniz. Mesela speed test var diyor abi. Speed test. Raycast üzerinden speed test yapabiliyorum. Test internet speed test diyorum abi. Şu an <laughs> internet hızımı ölçüyor. <laughs> 800 megabit, 900 megabit. Şahane bir şey. Yani direkt hiç speedtest.net'e girmeme gerek kalmadı. Speed dediğimde benim için her şeyi yapıyor. Voice call, video call, streaming, bunların hepsini de ne derecede olduğunu gösterecek. Muazzam. Geliyorum Store'a. CleanShot X. Ekran görüntüsü almanı sağlıyor. Coffee var. Bakalım işte Perplexity varmış. Image Modification. Resimlerinize modifikasyon yapabiliyorsunuz diyor. Screen OCR. Abi çok güzel bir OCR eklentisi var. Benim de kurduğum Easy OCR. Bak bildiğin nerede bu? Buna ben şeyde atamıştım. Uzun süre oldu kullanmayalı da. Diyelim bir resim. Ha, bu resimdeki metni kopyalayamıyorum değil mi? Geliyorum abi, Easy OCR'ı açıyorum. Şu an atadığım eklentiyi koydum, kullandım. Allow diyelim. Şu an bizim için bakın metni kopyaladı abi. Benim kullandığım şey Raycast'te OCR. Bak OCR yazıyorum. Şu eklenti Easy OCR eklentisi. Tesseract Türkçe dilini kullan diyorum. Türkçe dilini kullanmasını istiyorum. Bakın geliyorum abi. Şunu kopyalıyorum. There is a way to protect your privacy. Join Firefox. Learn more. Hepsini tek tek aldı. Ve bunu Türkçe yazılarda da çalıştırabiliyorum. Abi muazzam muazzam diyorum ama hakikaten Raycast inanılmaz bir şey. Yani şunu eklemesi benim sistemime. Bak gördün mü? Hepsini tek tek kopyaladı burada. Hayatımı inanılmaz ölçüde kolaylaştırıyor. Geri geliyorum Store ve burada daha bakın hani keşfedemiyoruz abi. Ben bu videoda bütün eklentileri tek tek bakamam. İmkansız bakmam. Uzun süredir kullandıklarımı falan gösteriyorum bir yandan. Bir yandan da keşfetmeye çalışıyorum ama yüzlerce eklenti olduğunu görüyorsunuz. Mesela Remove Paywall diyor. Ne var abi? Bakalım. Bak şu SVGL, bu da çok güzel bir şey. Geliyorum. Eğer ki tasarımcıysanız muazzam hayatınızı kolaylaştıracak bir şey. Diyelim işte tasarımda ben kapak fotoğrafı tasarımı yapıyorum. Sık sık işte belli başlı şirketlerin isimleri geçtiği için kapak fotoğrafı tasarımında logosunu kullanabiliyoruz. Burada bütün logoların SVG halini bulabiliyorsunuz. SVG formatında olduğu için de istediğiniz gibi şekillendirip boyutlandırdığınızda bile kalite bozulmuyor. Her türlü logonun var abi. Facebook yazarsın var. Instagram yazarsın var. Yani farklı farklı logolar bulabilirsiniz. Windows yazalım. Windows'un da var. Linux yazalım.
Linux'un da var. Çıkmadı. Tax neredesin? <laughs> Çıkmadı Linux nedense. Neyse, muazzam bir eklenti, aynı şekilde tasarımcıların işini kolaylaştıracak. Bakalım, Google Gemini kullanabiliyoruz. Apple Intelligence, sistemimizde yüklü olan Apple Intelligence'ı buradan yine kullanmamıza izin veriyor. TinyPNG, PNG dosyalarınızı sıkıştırmanıza izin veriyor. Docker yüklüyse yine Docker yönetmenize izin veriyor. Zen Browser mesela, Zen Browser'da yapabileceğiniz şeyleri yine burada bookmarklarınızı aratmak, geçmişinizi aratmak gibi şeyleri yapabiliyor. WhatsApp chatlerinizi açmanıza izin veriyor. Ve bunların hepsi lokalde çalışıyor. Yani bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela YouTube müziğinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bulutta falan çalışmıyor. Bunların hepsi bilgisayarınızda çalışıyor. Reddit'te aratma yap diyor. Vimbro. <laughs> Vim'de bir komut unuttuysanız Vim'de aratma yapabiliyorsunuz diyor. Ha tabii bu arada bazı şeyler de bulutta çalışabilir. Mesela burada Summarize YouTube Videos with AI diyor. Yani muhtemelen sen YouTube videosunun linkini bıraktığında bir yapay zeka servisine pingliyor. Orada senin seçtiğin işte OpenAI, Anthropic falan seçebiliyormuşsun. Özetlemek için bulutu kullanabiliyor, ayrı hikaye. Ama geneli tamamen lokalde çalışıyor. Peki şöyle yapalım abi. Burada mesela URL shortener, linki yapıştırıyorsun, URL'yi kısaltıyor. Arkadaşlarına göndermek için. Muazzam. Benim hala hazırda yüklediğim eklentilere tek tek bakalım. Araya OCR'ı göstermiştim. Brew'u göstermiştim. Bakalım Checksum. Checksum eklentisi bir dosyanın hash'ini bulmanıza olanak sağlıyor. Mesela diyelim ben buradan SHA-256'yı seçiyorum. Rastgele bir dosyayı seçtim. İşte get hash dediğimde şu an hash'i kopyaladı benim için. Ve bu hash'i diğer dosyayla kıyaslayabilirim. Aynı mı değil mi diye. Ve tabi burada birden fazla şey de var. Get file hash, get text hash, show in menu bar, verify file checksum gibi. Yani verify file checksum dediğimde dosyayı seçiyorum. Az önce kopyaladığım hash'i yapıştırıyorum mesela. Bu doğru mu diyorum abi. Verify checksum hashleşiyor. Hash'ler eşleşiyor diyor. Clipboard history'yi gösterdim. Bu varsayılan gelen eklenti. Aa, Color Picker. Bunu göstermedik. Bu da yine varsayılan gelen bir eklenti. Ne yapıyor? Ben buna yine bir kısa yol atamışım. Şu kısa yol. Hemen geliyorum. Buradan renk seçebiliyorum. Rengi seçtiğimde rengi benim için kopyalıyor. Bakın FF3231. Aynı şekilde yine geleyim. Bunu seçeyim. Mesela F9, FB, FD. Muazzam bir şey tasarımcılar için. Quick Link özelliğini anlattım. Yani Raycast Notes özelliği var. Bu ücretsiz kullanıcılarda biraz limitli. Ama Raycast Note'a geldiğimde burada çok hızlı bir not alabiliyorum. Aklıma bir şey geldi diyelim. İşte bunu kaydet. Buna sonra geri dön dedim diyelim. Sonra çıktım. Notlara geldiğimde Raycast'ı Search Notes diyebiliyorum. Ve bu arada bu Markdown olarak da çalışıyor mu? Bakalım bir. Hashtagler çalışıyor gördüğünüz gibi. Markdown formatı. İşte bunları aynı şekilde notlara kaydedip notlarımızı hızlı bir şekilde oluşturup Search Notes'a gelip notlarımıza tek tek bakabiliyoruz. Bu da güzel ama galiba ücretsizde 5'e kadar mı ne not oluşturabiliyordunuz? Ondan sonra izin vermiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Start Typing Practice. <laughs> Allah Allah, böyle bir şey varmış. Start Typing Practice. Burada dil değiştirebiliyor muyuz? Actions. Yok, dil değiştiremiyoruz herhalde. Toggle menu bar. Mesela buna da aynı şekilde bir kısa yol atadım abi. Neymiş? Şu mu? Yok, şu. Şu an üst barı sakladım. Üst barla diyelim benim işim yok. Hemen bu kısa yolu kullanarak üst barı saklayabiliyorum. Translate eklentisini gösterdim. Window Management eklentisini gösterdim. Dediğim gibi Raycast'te bir sürü eklenti var. Özellikle geliştiriciyseniz işinize yarayacak çok güzel eklentiler var. Geliştirici değilseniz, normal bir kullanıcıysanız bile işinize yarayabilecek tonlarca eklenti var. Time Zone Converter diyor. Bazı insanların çok büyük ihtiyacı. Meme Generator diyor. Abi düşünün. Programın içerisinden meme yapabiliyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı abi? Yani bundan <laughs> rastgele bir eklenti gördüm şu an. Generate meme. Ya böyle bir şey var mı abi? <laughs> Mesela buna tıkladığımda ne oluyor? İşte text 1 abi de generate. Tamam. Test deneme. Deneme 2 yazalım bir. Generate diyelim. Generating. <laughs> Videoyu bitirmeden önce rastgele bir eklenti bulayım demiştim abi. Abi şahane bir şey. Yani bu nasıl bir şey ya? Muazzam. <laughs> Ya dediğim gibi tonlarca şaşırtmaya devam ediyor abi. Tonlarca eklenti var. Ve bunlar bilgisayar kullanmanızı inanılmaz ölçüde kolaylaştırıyor. Yani ben sırf bu uygulama yüzünden, bak remove background diyor. Görüyor musun? Bak rastgele durdurduğum yerde şeye bak, remove background diyor. Ya ben bu uygulamayı keşfettikten sonra dedim ki abi keşke bu uygulama bütün işletim sistemlerinde çalışsaydı. Hem Windows hem Linux'ta da çalışsaydı çünkü inanılmaz bir şey. Yapabileceğiniz şeylerin sınırı yok. Bildiğiniz sanki içerisinde kendi bir işletim sistemi gibi çalışıyor. Ve kesinlikle Mac kullanıcıları bunu kullanmalı. Umarım bu Raycast başka işletim sistemlerine de gelir. Gelmezse de umarım bunun benzerleri çıkar. Hani şey diyorsunuz bazılarınız, geçen Raycast'ten bahsettiğimde başka bir videoda abi Windows'ta PowerToys var. Abi yani PowerToys bunun yanından geçemez. Linux'ta KRunner var. Linux'taki KRunner bunun yanından geçemez. Geçemez abi. Yani tam KRunner mesela yine PowerToys'a göre biraz daha iyi. Ama Raycast'in yapabildiklerini siz gördünüz. Yani burada gördünüz. Bir de hepsine bakamadık bile. Şu an bak hala iniyorum, indikçe farklı farklı eklentiler çıkıyor. Kimisi için buradaki bazı eklentiler hayat kurtaran şeyler olabilir. Çünkü düzenli olarak onu yapıyor adam ve çok hızlı bir şekilde bitirmesini sağlıyor Raycast. Çok hızlı bir şekilde yapmasını sağlıyor. Dakikalarını kurtarabilir abi. Dakikalarını kurtarabilir. Yani convert de gördüm. Mesela Convert Date Converter, Convert 3D Models, Web Converter, Music Link Converter. Uzun lafın kısası Raycast'ı bence her ölümlü deneyimlemeli. Bu arada Raycast Mac için var ama Raycast gibi birbirinden güzel Android uygulamaları keşfetmek istiyorsanız daha önceden çektiğim Android uygulama buzdağını hemen buraya tıklayarak izleyebilirsiniz.